Candela, su yüzeyinin üzerinde adeta uçarak hareket eden elektrikli teknesi C8'i görücüye çıkardı. Firma, hidrofil türü bu tekneyi geçtiğimiz yıl duyurmuştu. Araç suyun üzerinde süzülüyor ve böylece çok daha rahat bir yolculuk deneyimi sunmayı amaçlıyor. Bu özelliğiyle de diğer elektrikli teknelerden daha verimli ve daha uzun menzile ulaşabiliyor. Çığır açıcı tasarım, aracın maksimum verimlilikle dalgaların üzerinde sessizce uçmasını sağlarken, sürdürülebilirlik konusunda da önemli adımlar atacak. Şirket daha önce benzer bir model üretmiş olsa da bu defa karşımıza çıkan araç, seri üretime de uygun olmasıyla dikkatleri üzerinde topluyor. 8 metre uzunluğundaki karbon fiber gövdeli tamamen elektrikli tekne, 8 kişinin konaklayabileceği şekilde tasarlanmış. Candela C8 denizde uzun menziller sunabilirken 30 deniz mili azami hıza da ulaşabiliyor. Firmadan yapılan açıklamada C8'in 2023 yılı içinde Amerika Birleşik Devletleri'nde teslimatlara başlayacağı belirtildi. Teknenin başlangıç fiyatı ise 390 bin dolar, yani yaklaşık 7,3 milyon Türk lirası.